Kişisel Başarı Doktor Zeliha KILIÇ. Doktor Zeliha KILIÇ, Marmara Üniversitesi'nin matematik bölümünden mezun olduktan sonra University of North Carolina'dan doktora derecesi aldı. Bu süreçte Profesör Richard McLaughlin ve Roberto Camasa'nın danışmanlıkları altında uygulamalı fiziksel matematiğin çözünenlerin yerel ve zamansal dinamiklerinin yüksek viskositeli sıvıda tanımlanması, denizdeki toplanmış yapıların karışabilen yoğunluk farkı olan sıvılar içerisinde nasıl kendiliğinden bir araya geldiğinin araştırılması üzerine çalıştı. Özellikle son çalışmaları yağ sızıntılarının okyanusta hangi noktalarda toplanabileceği hususunda rehber niteliğinde oldu. Doktor KILIÇ, doktorasının ardından Profesör Steve Press'in grubunda Center for Biological Physics bünyesinde post doktora araştırmacısı olarak çalışmalarına devam etti. Doktor KILIÇ, Press Lab bünyesinde yaptığı çalışmalarda biyofizik ve daha da özel olarak tek molekül deney datalarının araştırılmasına odaklandı. Tek molekül deneyleri süresinde deneylerde kullanılan araç gereçlerin gürültüleri ve diğer rastlantısal süreçler bu deneylerden elde edilen dataların analizinde özel formüllemeler ve yaklaşımlar gerektiriyor. Doktor KILIÇ, post-doktora çalışmaları sırasında yüksek dinamikli sistemlerin zaman çözünürlüklü tek molekül FRET ya da force spektroskopi ile araştırılması sonucu elde edilen datalardan aynı anda hem kinetik parametrelerin çıkarılması hem de doğru modellerin öğrenilmesi için metotlar geliştirdi. Doktor KILIÇ, hali hazırda St. Jude Children's Research Hospital'daki Department of Structural Biology bünyesinde yer alan Single Molecule Imaging Center'da biyofizik ve yapısal biyoloji problemlerinin tek molekül deneyleriyle araştırılmasından elde edilen dataların analizi için istatistiksel ve hesaplamasal modeller geliştiriyor.
Merhaba, ben Zeliha KILIÇ. Hepinize iyi akşamlar. Öncelikle TOYP programı ekibine ve bu gecede kazananların belirlenmesi için kıymetli vakitlerini ayıran saygıdeğer jüri üyelerine yürekten teşekkür ederim. Ve aynı vakitte bu gece orada fiziken bulunamamaktan duyduğum üzüntüyü de belirtmek isterim. Ben şu an itibariyle St. Jude Çocuk Kanser Araştırmaları Hastanesi'nin Yapısal Biyoloji Departmanı'nın bünyesinde var olan Tek Molekül Görüntüleme Merkezi'nde Bioinformatics Araştırma Bilimcisi olarak çalışmaktayım. Benim bu merkezdeki görevim yürütülen deneylerin analizi aracılığıyla bazı biyofiziksel ve biyokimyasal süreçlerin anlaşılması üzerine makine öğrenmesine ya da yapay zekaya dayanan çeşitli istatistiksel metotların geliştirilerek bunların yazılımlarının oluşturulmasıdır.
Bu merkezde genel anlamda yürütülen araştırmalar çocuk kanseriyle bağlantılı olmakla birlikte gerçek misyon yüksek etkili ve yüksek riskli araştırmalar yaparak çocuk kanseri hastalığının sürecinin iyileştirilmesine yönelik çareler üretmektir. Benim kişisel bilimsel yolculuğum tipik olmamakla birlikte hedefim her zaman yeteneklerimin insan hayatını kolaylaştırıcı şekilde yönlendirilmesi üzerine oldu. Bu anlamda da kariyerimi UNC Chapel Hill'in matematik bölümündeki akışkanlar dinamiğine yoğunlaşarak almış olduğum doktora derecemin ardından Arizona State Üniversitesi'ndeki postdoc görevim ile daha çok biyofiziksel alan içerisinde data bilimi yaparak devam ettim. Size şunu söylemek isterim ki TOYP ailesinin bir üyesi olmaktan mutluluk duyuyorum. Ve benim dileğim bu aşamada, kariyerimin bu aşamasında ve bundan sonrasında başarılarımla bu aileye katkı sağlamaktır. Bu gece de ödül alan herkesi yürekten